Biraz bir şeyler diyelim. Yani geçen haftada vurguladığım gibi, yani burada bana göre bizim buradaki belli kötülüklerle muhatap olmamızın, kötülüğün olmasında iki tane temel kavram var. Bunlardan bir tanesi imtihan dünyasında olmamız, iki insanın özgür iradesi. Doğada çıkan kötülüklerin temelinde bir yerde bu iki tane şeye özellikle atıf yapılması gerektiğini düşünüyorum. İnsanların özgür iradesi vermek demek insanlara aslında insanın yanlışı da seçebilme ihtimalini vermek demek. Yani insan ahlaklı olabileceği gibi mesela çocuğunu kendisini ne bileyim bakmak istemeyip de öldürebilir. Veyahut da kimi anneler görüyoruz mesela son dönemde ekranda, veyahut da yeterli başındaki sorumluluğu yerine getirmeyebilir.
Tabii yakın zamanda o.
Kendi gücüyle, emeğiyle zengin olmak yerine başkasının malını seçmeyi de irade edebilir. Bunların hepsinin altında kötülükler çıkıyor. Tabii ki bu kötülük yapmanın bedelini insan kendisi ödemiyor. İşte o başka bir çocuk da o özgür iradenin bedelini ödüyor. Malı çalınan kimse de ödüyor. Yani özgür iradeden kaynaklanan kötülükler etrafa da veriyor. Fakat burada şunu düşünmek lazım. Dinin koyduğu temel paradigma içinde bizim bu dünyadaki varlık sebebimiz mutluluk değil sadece. Yani bizim Allah'ı tanımamız, Allah'la iletişime geçmemiz bizim buradaki varlık sebebimizdir. Önce bizim dinin ortaya koyduğu çerçeveyi anlamamız lazım. Niye burada olduğumuz için. O çerçeveyi anlamadan hiçbir şey anlayamayız. Saf bu dünyada mutluluk için olaya bakanlar, işte falanca dünyada çok fakirdi, işte o fakirlik içinde gitti, niye buna böyle oldu, öbürü zengin oldu gibi şeyler derler. Fakat ahiretin varlığıyla dünya hayatını beraber ancak düşününce, bu hayattaki gerçek amacımızın mutluluk olmadığı anlaşılınca bütün burada taşlar yerine oturacaktır. Ahiret penceresinden bakan bir insan için dünyada çekilen acılar ne kadar büyük olursa olsun hepsi çok çok küçük kalır. Ve bir inanan için Allah'ın varlığını bilmek, onunla iletişime geçmek o kadar büyük bir iyiliktir ki dünyadaki bütün kötülükler, bütün negatiflikler bunun yanında çok çok küçüktür, çok çok önemsizdir. O yüzden bizim bu pencereden bakmamız lazım. Biraz da tabii geçen hafta zor bir konuyu açıklamak için biraz zor anlaşılmış ama onu bir daha bir tekrar etmek istiyorum. Zor da anlaşılan kesim şuydu. Sorulan soru şuydu: Allah var, kötülük var, nasıl bunlar bir arada oluyor şeklindeydi. Benim anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Allah'ın varlığına biz referans, yani buradan Allah'ın yokluğuna bir geçiş yapılamayacağını, kötülükten, dünyada kötülük olgusundan geçiş yapılamayacağını, çünkü özgür irade ve imtihan kavramları bunları açıkladığını söyledim. İlaveten hemen bir şey söyledim, dedim ki siz Allah'a atıf yapmazsanız kötü kavramını bile temellendiremezsiniz. Kötü kavramı demek, yani bir şey kötü diyebilmeniz için, evrende kötülük var demeniz için sizin bir referans noktanızın olması lazım. Çünkü biz bir şey kötü deyince, mesela çocuklar işkence yapmak kötüdür dediğimiz zaman veya başkası malını çalmak kötüdür dediğimiz zaman dediğimiz şu oluyor.
Hı.
Ben kendim, benim toplumum ne düşünürse düşünsün bizden bağımsız olarak bir kötü kavramı var.
Şimdi peki şöyle düşünemez miyiz? Birilerine acı vermek kötülüktür gibi düşünemez miyiz?
Tabii ki birilerine acı vermek kötülük ama neye göre? Ben onu diyorum. Ben ellerimi yıkadığım zaman, o örneği vermiştim hatırlıyorsunuz, bakterileri öldürüyorum. Eğer ki insan saf biyolojik bir organizmaysa, Benim ellerimi yıkamamdan geri kalan bir insanın öldürülmesi veya acı verilmesinin ne farkı var? Mesela biz tavukları pişirip yiyoruz. Herhangi bir insanın bir insanı pişirip yemesindeki fark ne? İkisi de o zaman etten, dokudan oluşuyor. Yani insanı farklı kılacak bir o ontolojik temel bulmamız lazım. O ahlaki kavramlarımıza bir temel bulmamız lazım. Ha, Allah'ın varlığını kabul ettiğimizde o zaman ahlaki yasalar sırf insan zihninden veya toplumdan çıkan şeyler olmuyor. O zaman siz kötülüğü de tarif edecek bir temel buluyorsunuz. Veya iyi kavramını da tarif edecek bir temel buluyorsunuz. Ben o yüzden diyorum ki Allah'ın varlığını inkar edince kötülük kavramını bile temellendiremeyeceğiniz için o zaman kötülük kavramından yola kalkarak Allah'ın varlığına karşıt da bir şey söylemeniz mümkün değil. Fakat peki biz niye o zaman ateistlerde, inananlarda, birçok dinden insan da kötülük kavramı hakkında çok rahat düşünüyorlar? Bunun nedeni aslında çok basit. Çünkü hepimizin biyolojik yapısına, Kur'an'ı tabirle söylemek gerekirse fıtratımıza iyi ve kötüyü ayırt edecek bir kapasite verilmiş. Dikkat edin, doğada hiçbir şeyde iyi veya kötü yoktu. Yani bilinç dışında hiçbir şeyde iyi veya kötü yoktur. Bir protonun iyi veya kötü olduğundan bahsedemeyiz. Zihnimizde.
Teslim olmuş olarak.
Ben o yüzden geçen hafta hatırlıyorsanız şunu dedim. Ateistler dindarlar kadar, kimi zaman bazıları dindarlardan çok da ahlaklı olabilirler dedim. Bu aslında niye olabilirlerin de cevabı burada. Çünkü biyolojik olarak hepimizin yapısında doğuştan bir ahlaklı olma eğilimi var. Çocuklar üzerinde son 20-30 yılda yapılan kognitif yani bilişsel bilimler ve psikoloji alanındaki deneyler de bunu gösteriyor. Fakat demek istediğim şu, bu bizim midemizin bir çalışmasından, karaciğerimizin bir fonksiyonundan farklı bir şey olmaz. Her ne kadar hepimizde ahlaki bir eğilim olsa da, o yüzden bunun bir rasyonel, mantıksal temelini bulamayız. Mantıksal temeli ancak Allah'a atıf yaptığımız zaman. Çünkü ahlak yasası bağlayıcı bir yasadır. İnsan zihninden, biyolojik yapısından çıkan bir yasanın bağlayıcılığından söz edemeyiz. İyi veya kötü kavramında. Son bir şey daha söyleyeyim. Buradaki tabii ki önemli olan şeylerden biri şu. Bana göre dünyada kötülüğün olması İslami açıdan bakarsak Allah'ın ahireti yaratacağının delillerinden biridir. Çünkü bir dünyada birçok insan kötülük yapıp o yaptığı kötülükle kalarak gidiyor. Birçok insan iyilik yapıp karşılığını almadan gidiyor. İnanan bir insan için dünyada kötülükleri görmek ahiretin varlığının en önemli delillerinden biridir. Diğer taraftan Allah'ın varlığını anlayan bir insan için de şu anlama gelir dünyada acıların olması, kötülüğün olması. Demek ki bu sistemi yaratan kişi insanların acı çekeceği bir sistem de yaratıyor. O yüzden ahirette de acı pekala mümkün. Çünkü dünyayı yaratan Allah'sa bu kötü o zaman, çünkü bizi kötülükle nitelendirilmiş şeylerin çoğu aslında insan acı çekmesiyle alakalı. Ha, o zaman onun kurduğu sistemde acı çekilmesi de pekala mümkün. Ha, bu dünyada mümkünse ahirette de pekala mümkün diye aslında bize göre kötülük, yani Müslümanlara göre ahiretin varlığının da bir delilidir.
Özgür iradesi başlı başına bizatihi ahlaki bir...
Yok, tam söylediğiniz ahiretin varlığının delilidir dediğim şey tam sizin söylediğiniz işte. Yani bazı insanlar zulme uğruyor.
Bir dakika. Yani özgür irade tanrısal olanı söyleyin bana. Nazi lideri Hitler'in özgür irade kullanımında Tanrı ile ilişkisinden kaynaklanan özel niteliği söyleyin bana. Nedir o özel? O ahlak dediniz ya, ahlaklılıktan söz ediyoruz.
Oradaki tanrısal, bir dakika, şu tanrısal, o önemli olan şu, Tanrı ona iradeyi vermiştir.
Nedir o ahlaki boyut?
O da Tanrı'nın belirttiği şekildeki o iradesini kullanmamıştır.
Hı. Ve hı.
Özürlüleri, Yahudileri, Çingeneleri birçok kimseyi öldürmüştür.
Hı hı.
Tanrı'nın iradesine karşı gelmiştir. Durumun açıklaması budur. Bu yüzden de ahiretin bir sürü oradaki masum insanın ölümü, Hitler'in zalim olması da bu sistemi koyan birinin de evrenin tasarımından diğerlerinden varlığını anlıyorsanız ahiretin var olacağının bir delilidir.
Ahlak mı söz konusudur burada? Hı.
Siz